Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle yine ETS 2'deyiz ve 1.50'deyiz arkadaşlar. Karşınızda görmüş olduğunuz gibi Travego 15 SHD Special Edition modu var arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle Alp Dağları'nda şöyle 383 kilometrelik bir yolumuz var. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Rotamız bizim bu tarafta. Bu tarafa döneceğiz. Şöyle hatta sizlerle birlikte sıfırlayıp şuraya kadar bir seçelim. <clears throat> Gördüğünüz gibi 1.50'ye bütün araç modları, otobüs modları hepsi güncellendi arkadaşlar.
Güvenli yolculuklar.
Şöyle aracımızı da çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bu şekilde Pamukkale kaplamamız var arkadaşlar. Dediğim gibi bugün böyle bir yol gideceğiz. Şöyle kapılarımızı da kapatalım. Akslarımızı da kaldıralım tekrarında. Evet, o zaman sürüşe geçebiliriz arkadaşlar. Evet, bakalım. Hayırlı yolculuklar diyelim. Şöyle navigasyonumuz da orada var ama tekrardan buradan açalım. Ne tarafa doğru gideceğiz? Şöyle buradan şu tarafa doğru çıkacağız. Tamam. Hadi bakalım. Çıkış ne tarafta? Bu tarafta galiba. Evet. Evet. Sabah saat 7:11 oyunumuzda arkadaşlar. Şöyle güneş karşımızdan böyle güzel bir şekilde açıyor. <clears throat> Evet, böyle de otomatik acil fren sistemi de çalışıyor. Onu görmüş olduk. Yo, düşmedi Arda. Şimdi düştü. İnternette sorun olabilir belki. Ha, YouTube yazdım o kadar. <laughs> Ha, YouTube. Yok, düşmedi vallahi.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Bu acil frenleme sistemi de her yerde iyi değil. Bunu nereden kapatıyorduk bilmiyorum ama. Evet, döneceğiz buradan.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ops. E baba, acil frenleme sistemi, sen ne güne çalıştın işte. Şimdi dörtlüyü yaktın, ne oldu? Abi gidiyor bir de. <laughs> Videonun başlangıcına bak ama. <laughs> Bize vurdu kaçtı be. Ne kadar böyle tünel var ya, virajlı virajlı. Ops. Şu retarderi bir açalım artık. Böyle olmuyor, motor freni falan. Vallahi uçacağız derken karşımızda zaten virajlar başlayacak şimdilik. Ops. Bu oyunun bot oyuncuları, bot arabaları bak geçen Setra videosunda da oldu. Çok saçma sapan hareket ediyorlar artık. Tesla yolun ortasında durmuş. Baksana şuna. Ya insanlara kaza yaptırıyorlar. Demin de gördünüz yani. Diğer Setra videosunda da aynısı oldu. Anlamıyorum ben. Saçmalık. Bu izleyip de yazmayan diğer üçüncü kişi kim acaba? Hadi bakalım. Virajlarımız başladı. Dağa tırmanıyoruz. Hadi bakalım.
Hops hops hops. Vallahi kaydırdık. Virajlar çok tatlıymış ya. Beğendim. Ebenin örekesi be kanka be. Of, görmedim ben onu. <clears throat> Hoş geldin. <laughs> Polisti bir de. Virajlar çok tatlı ama. Hayırlı işler. Evet, soft virajlar. Güzel böyle, keyif veriyor. Bir de trafik var hafifinden. Bak benim devrimi düşürme. Torkum yüksek değil. Kalırsam seni bulurum kanka. Sakın.
Virajda sollamaya girdim. Hadi bismillah. Uf. Arka tamponu vurduk. Araba geldi. Okey, biz buraya gireceğiz zaten.
Yeni rota bulunuyor.
Bulma kankam bana yeni rota falan.
Lütfen mümkünse U dönüşü yapın.
Bacım sus hele sen. <laughs> Evet, kapıları açalım. <clears throat> Tıs. <laughs> Arkadaşlar bu video şöyle kısa tatlı bir video oldu. Şöyle aptalların tepesine kadar çıktık. Zaten amacım açıklama kısmında hem oyunun indirme linkini hem 1.49 daha güncellenmedi ama hala 1.49'da oynayanlar varsa açıklamada Türkiye haritasının linkini ve şu anki 1.50'ye güncellenmiş bu Special Edition Travego 15 SHD modunun açıklamada linkini bulabilirsiniz. Böyle kısa tatlı bir sefer oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesinin devamını istiyorsanız arkadaşlar videoya beğeni yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Allah'a emanet, hoşça kalın.